Hoca, bana yalan söyledin.
Ne?
Ben sana ne dedim? Seni yakarım dedim. Hani tutacaktın kardeşimi burada?
Tutuyorum zaten.
Senin dünyadan haberin yok doktor. Özgür taburcu oldu bile. Bakanlıkta şu an. Artık benim yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Göz göre göre gitti benim kardeşim.
Zeynep. Neredesiniz? Nerede hasta?
Vahap hasta kabulü aradı. Hasta kabulü Adalet Bakanlığı'nı aradı. Onlar da gelip hastayı aldılar.
Vahap'ı kim aradı peki?
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Hah. İpek Hanım. Ne yaptınız? Nasıl bir şey çıktı mı? Yani Ateş Hekimoğlu'nu buradan kovmamamız için bir sebep bulabildiniz mi?
Açıkçası bulamadım Vahap Bey ve bulabileceğimi de zannetmiyorum.
Yani siz de adım adım benim söylediklerime geliyorsunuz yavaş yavaş demek ki. Bakın İpek Hanım, bu adam göz göre göre bu hastaneye para kaybettiriyor.
Vahap Bey, göz hastalıkları da bu durumda. Ne dersiniz, orayı da kapatalım mı?
Yapmayın, çok rica edeceğim. Siz de ben de bunu çok iyi biliyoruz ki tek sıkıntı bu değil. Siz bu adamı kontrol edemiyorsunuz.
Tam tersi. Onu kontrol edebilen tek kişi benim Vahap Bey.
Heh.
Kimse benim hastamı benden habersiz taburcu edemez.
Hekimoğlu der. Ne öyle bir türkü vardı değil mi? Ha? Bu adamı görünce aklıma o geliyor böyle. O kadar heybetli gidiyor ki her seferinde. Çok güzel. Tam zamanlamanız harika gene. Biz de İpek Hanım'ın o müstesna yeteneğinden bahsediyorduk ki siz geldiniz, belki de uygulamalı olarak gösterir bize değil mi İpek Hanım?
Benim hastam neden bana sorulmadan taburcu ediliyor söyleyebilir misin?
Peki iyileşmiş olabilir mi acaba mesela?
Ateş Hocam, şimdi anladığım kadarıyla hasta...
Ne anladın acaba merak ediyorum. Benim hastam, senin değil. Sen ne anladın? Ha?
Çok ayıp. Gerçekten çok üzücü bu tonda konuşmalar. Yani bir hanımefendiyle bu şekilde konuşulur mu?
Doktor musun sen? Ha? Ne karışıyorsun?
Özgür Ümit Bey bu hastaneye bir mahkeme kararıyla geldi. Dosyasını savcılığa gönderdim. Savcı da kararı iptal etti. Biz de taburcu ettik. Olay bu kadar basit.
Maşallah ne kadar uğraşmışsın. Niye? Beni delirtmek için, öyle değil mi?
Oyun mu oynuyoruz burada? Ha? Çocuk muyuz biz? Anlamadım ki. Bu işlerin bir kuralı var değil mi? Hastalar gelirler, tedavilerini alırlar. Tedavi olunca da taburcu edilirler.
Tamam.
Tamam derken?
Peki. Tamam peki. Doğru. Kusura bakmayın. Mani olmayayım ben size. Ne yapacaksınız, nasıl biliyorsanız öyle yapın.
Vahap Bey gördüğünüz gibi işte hastalarını çok önemseyen biri. Bu yüzden öfke patlaması yaşıyor sürekli.
Yok, hiç zannetmiyorum. Bu kadar çabuk pes etmesinde bir sebep var. Anlayacağız.
Durumu nasıl?
Hocam birden kusmaya başladı ve bilinci kapandı. otuz beş yaşında erkek. Hayati değerler şimdilik stabil.
Daha iki saat önce buradan taburcu edilmiş.
İyileştiğini söylemiştiniz. Hani bir şey yoktu?
Kuralları biliyorsun. İyiyse çıkarırsın, kötüyse yatırırsın. Yatışını yapın tekrar.
Tamam Ateş Hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.